Merhabalar arkadaşlar, Burak ile Lezzet Saati kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte misafirlerinize gönül rahatlığıyla servis edebileceğiniz çok lezzetli bir ana yemek tarifim olacak. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz kuşbaşı doğranmış tavuğum var, bir su bardağı bezelye, baharatlarım 1 adet kuru soğan, 2 adet çarliston biber ve kabağım var. Baharatlarımın miktarını her zaman olduğu gibi açıklama kısmında belirteceğim. İşe tavuğumuzu ocağa almakla başlayalım. Tavuğumu ocağıma aldım. Suyunu salana kadar karıştırıyorum. Suyunu çekmesine yakın diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Tavuğun suyunu saldı. Şimdi çekmesine yakın diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Biz de o sırada kabaklarımızın içine oymaya başlayalım. Tavuğum pişerken ben de o sırada kabaklarımın içini bir kaşık yardımıyla dikkatli bir şekilde oymaya başlıyorum. Bu şekilde dikkatli bir şekilde şu şekilde olacak içi. Bütün kabaklarımın içini oydum. Şimdi kaynamış suyun içerisine ne çok diri kalacak şekilde ne de çok yumuşak olacak şekilde haşlıyorum. Kaynamış suyun içerisine kabaklarımı koymadan önce çok az bir tuz ekliyorum. Karıştırıyorum bir tahta kaşık yardımıyla. Hocam. Dikkatli bir şekilde kabaklarımı tek tek yerleştiriyorum. Tavuğun suyunu yavaş yavaş çekti. Şimdi içerisine biraz sıvı yağ ekliyorum. Soğan ve biberimi ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra baharatlarımı ve bezelyemi ekleyeceğim.
Şimdi içerisine baharatlarımı ekliyorum. En son olarak da bir su bardağı bezelyemi ekleyip güzelce karıştırıyorum. İsteğe bağlı olarak soya sosu da kullanabilirsiniz. Tavuğa lezzet verecektir. Yeterli bu kadar. Şimdi karıştırıyorum tekrardan. Tavuğum hazır. Şimdi ocaktan alıyorum. Kabaklarımı da ocaktan aldım. Ne çok sert kaldı ne de çok yumuşak oldu. Çünkü fırında da pişireceğimiz için bu kıvamda olması yeterli olacaktır. Beşamel sosu için bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Eridikten sonra 2 yemek kaşığı unumu ekleyip kavuracağım. Unumu ekledim. Şimdi güzelce bir kavuruyorum. Bu kıvam yeterli olacaktır. Şimdi üzerine bir su bardağı sütümü ekliyorum. Kıvamı koyulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Kıvamı koyulaştı. Şimdi içerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiberi alıp ocaktan alıyorum. Yaptığımız beşamel sosu tavuğumuzun içerisine alıp iyice birbirine yediriyoruz. Borcamımın altını yağladım. Şimdi kabaklarımı tek tek yerleştirip yaptığımız iç harcı içerisine koyup üzerine de rendelemiş olduğumuz kaşarımızı ekliyoruz. Bu şekilde. Kabaklarım hazır. Şimdi önceden ısıttığım 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Kabak kayığımızın sonuna geldik. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.